Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahar çiçeklerinden sinerelyalar hakkında bilgi vereceğim. Şubat sonlarına doğru çiçekçilerde bulabileceğiniz papatyaya benzer rengarenk çiçekleri olan bu bitkinin birçok farklı varyanslarını görmeniz mümkün. Piyasada Sinerelya ya da Sindirella olarak da bilinir bu çiçekler. Çok ılıman bölgelerde çok yıllık bitki olarak yetiştirilse de ülkemizin birçok yerinde tek yıllık olarak yetiştirilebilen bir dış mekan bitkisidir. Genelde Akdeniz iklimlerinde çok yıllık bitki olarak yetiştirilebilir, daha ılıman iklimlerde. Bu çiçekleri bahçenize ekim yapabileceğiniz gibi saksı içerisinde de yetiştirebilirsiniz. Bitkimiz için yer seçimi yaparken gölge ve yarı gölge alanlar tercih edilmeli. Gün boyu güneş alan bölgelerde çok uzun ömürlü olmazlar. Direkt güneş ışığından ziyade e, bol aydınlık alanlar isterler. Bu nedenle e, yarı gölge alanlar ya da tam gölge alanlar bu çiçekler için ideal yerlerdir. E, çiçeklenme dönemi daha çok serin, e, havaların serin olduğu ilkbahar aylarındadır. E, yaz sıcakları başlayana kadar tomurcuklu ve bol çiçekli olmaları mümkündür. E, gene çiçek ömrünü uzatmak için ve üzerinde bol çiçekli olmalarını sağlamak için on beş günde bir sıvı vitaminler kullanmamız gerekmektedir. Ya da ara ara katı gübreler ve takviyeler yapabilirsiniz yanmış koyun gübreleriyle. Ee, üzerinde bozulan çiçekleri sap kısımlarından kesilerek temizlenmesi ve gene e, tomurcukların e, oluşması ve yeni e, mevcut çiçeklerin ömrünü uzatması için bu gereklidir. Bozulan çiçekleri şurada görmüş olduğunuz gibi şu sap kısımlarından makas yardımıyla kesip temizleyebilirsiniz. Şu yaprakları kalacak ama şu yapraksız sap kısımlarından makas yardımıyla kesebiliriz. Saksı seçimi yaparken aldığımız mevcut saksılarından bir ya da iki numara büyük olanı işinizi görecektir. Çok büyük ve derin saksılara ekmenize gerek yok. Humus bakımından zengin, gevşek ve süzülgen toprakları severler. Gene humuslu toprak hemen hemen bütün çiçekçilerde bulabileceğiniz hazır paket topraklardır. E, bu topraklar e, sinerelyaların sevdiği toprak cinsidir. Humus bakımından zengin topraklar. E, sulamalarda dikkat edilmesi gereken konu diplerden sulama yapılmalı arkadaşlar. Üstten yapılan sulama tomurcukların ve çiçeklerin bozulmasına neden olur. E, bir de bu bitkiler hastalıklara karşı hassastır. Özellikle yaprakları hiç ıslatılmamalıdır. Islak yapraklar bu çiçeklerde mantar ve küf gibi zararlı bakterilerin üremesini hızlandırır. E, yaprak yapıları narindir.
Biraz sert hareketlerle dokunduğumuzda e, hemen yaprakların kırıldığını görürsünüz. Bu nedenle sulama esnasında olabildiğince nazik şöyle yaprakları kaldırarak toprağın tamamını ıslatacak şekilde sulamalıyız. Saksının altından su gelmeye başladığında ve toprağın tamamı ıslandığında sulamayı bırakıyoruz. E, sulama gene bulunduğu yere göre sıklığı değişebilir. Her zaman söylüyorum, temel mantığımız toprağın üst kısımları kurumaya başladığında sulama zamanı gelmiş ya da yaklaşmış demektir. E, genelde e, serin havalarda üç dört günde bir sulama yapıyoruz biz. Gene toprağın nemini kontrol ederek yapıyoruz bu işlemi ama bu bulunduğu yere göre, hava sıcaklığına göre değişebilir. E, çok sıcak yerlerde iki günde bir de sulanabilir. Ama temel mantığımız toprağı kontrol ediyoruz. Nemini, ıslaklığını kaybetmeye başlamışsa sulama zamanı gelmiştir diyoruz. Gene sulama yaptıktan sonra saksı içerisinde bakıyorsak arkadaşlar tabakta biriken suları e, uzun süre bekletmiyoruz. En fazla yarım saat içerisinde e, tabaktaki suyu boşaltıyoruz. E, yapraklar ıslandığında zaten göreceksiniz hemen kararmalar ve bozulmalar başlayacaktır. E, bozulan yapraklar varsa gene dip kısmından zaman kaybedilmeden e, temizlenmelidir. Yoksa e, dediğim gibi mantar ve küf hastalıklarına neden olur ve çiçeğinizi kaybedebilirsiniz. Bozulan yaprakları hiç bekletmeden dip kısımlarından temizliyoruz. E, çoğaltılması tohumdan yapılmaktadır. Şubat sonlarında e, çiçekli bir hale gelmesi için Aralık ayında tohumların atılması gerekiyor. E, çimlenme ve büyüme sürecinde yaklaşık on on beş derece arasında bir sıcaklığa ihtiyaç duyar. E, tohumlar kesinlikle serin dönemlerde atılmalı. Sıcak havalarda tohumdan üretim bu bitkiler için yapılamaz arkadaşlar. E, tohumları viyollere veya küçük saksılara yerleştirilmelidir. E, elle tutulur bir boya geldiğinde daha büyük saksılara alarak şaşırtma dediğimiz yöntemle e, büyük boy saksılara, yani artık e, yaşamını idame ettirecek saksı boyuna alıyoruz. E, bu dönemlerde saksı değişimi yaptıktan sonra, şaşırtıldıktan sonra e, direkt güneş almayan ancak bol aydınlık alanlarda muhafaza edilmeli. E, bu dönemde sıcaklık gene arttırılmalı. E, ilk çimlenme sürecinde on beş derece, on on beş derece arasında sıcaklığa ihtiyaç duyar dedik ama artık boylanmaya başladıktan sonra, sonra ve şaşırtıldıktan sonra yaklaşık yirmi yirmi iki derece arasında bol aydınlık alanlara alınarak e, çiçeklenmesi beklenmektedir. E, gene bu dönemlerde e, bolca çiçek açması için tomurcuklar olana kadar e, her sulamada sıvı vitamin kullanmanız gerekebilir ya da bir sulama, normal bir sulama sıvı vitamin kullanarak e, hızlıca çiçeklenmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Umarım size yararlı bilgiler vermişimdir. Kanalıma destek olmak için abone olursanız ve videoları beğenip yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.